Hüdaverdi kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne güzel seninle video çekmek.
<laughs>
Hüdaverdi benim çok sevdiğim bir kardeşim. O yüzden hani videoda biz böyle aramızda güler, eğlenirsek bilin ki arkadaşlığımızdan. Hüdaverdi gazeteci. Almanya'da doğdu, büyüdü. Bottrop'ta. Daha doğrusu Almanya'da doğmuş, büyümüş. Çünkü ben o zaman yanında değildim. Bottrop, Nordrhein-Westfalen'de küçük bir şehir. Nüfus kaç Hüdaverdi?
130 bin galiba şu anda.
130 bin. Çoğu zaten Türkiye'den gelmiş insanlar değil mi? Çünkü o madenlerin falan olduğu yerler.
Evet aynen. Genelde Bartın tarafından geliyorlar. Biz Ankara'da olduğumuz için biraz tuhaf oldu ama <laughs> hepsi madenci falan. Dedem de kaynakçıydı. Sonra babam da Bartın oldu galiba. Madende çalıştı yani yer altında.
Baban da madenlerde çalıştı.
Evet.
Hani hep diyorlar ya Almanya'yı biz kalkındırdık. İşte bu doğru. Yani o madenlerde çalışan göçmenler olmasa işleri zormuş yani.
Kimse çalışmayacaktı çünkü orada.
Tabii.
Çok önemli bir sektördü. Şimdi kapandı. Son kapanılan maden Bottrop'taydı. Yani artık Almanya bu işten çıktı. Dış ülkelerden daha ucuz diye. Güzel günlerdi galiba.
Almanlar için.
Almanlar için babam bayağı çekti yani nasıl diyeyim, yer altında çalışırken bir taş düştü.
<laughs> Evet.
Parmağı kayboldu ya bir tanesi gitti yani, bir daha takamadılar ucunu ve biz madeni evde görüyorduk yani. Babamla FIFA oynayacağız PlayStation'da. Yazık adam şeye dokunamıyor, hızlı koşma aletine, hep böyleydik yani. Abi bu Allah'ın madeni işte <laughs> yani.
Çalışırken mi parmağı kopmuş babanın?
Evet yani biraz daha fazla öne doğru uzansa kafa gidecekti yani. Ve sonra oradan çıktı yani.
Şimdi ne yapıyor?
Film sektöründe çalışıyor. Bayağı bir atladı yani. Başta dönerci dükkanı kurdu 95 yılında. Ben daha bebektim yani, yeni doğmuşum. Orada da şey oldu, tesadüf oldu. Bir Alman girmiş içeri. Aa biz işte böyle bir Türk arıyoruz film için. Gitti Suudi Arabistanlı birini oynadı küçük filmde. <laughs> Öyle de kaldı yani film sektöründe. Ve şu anda da sergimizle uğraşıyor yani.
Çok iyi ya. Hüdaverdi peki çok güzel direkt girdin, güzel de anlattın, gözümüzde de canlandı ama biraz o çocukluğunu anlatsana, nasıl bir evdi, ne yapıyordu anne baban, dünya, yani dünyaya gözünü açtığında ne dedin ya? Ulan nereden mi geldik buraya? Biz kimiz? Türküz, Almanya'dayız.
Ya kimliğimiz belliydi abi. Yukarıdaki kattan alt katta indiğim zaman hatırlatılıyordum yani. Şey gösteriliyordu. Babam Osmanlı zamanını çok seven biriydi yani. Bayağı milliyetçiydi. Ve merdivenlere indiğimde hep böyle dört tane Osmanlı zamanını gösteren dört çeşitli resim vardı. Ve benim için hiç o soru gelmedi aklıma. Ben Türktüm. Ben öyle hissediyordum.
Hı. Baban mı yapmış onları?
Babam kendisi çizmedi de satın aldı ve bizim evin içinde.
Binanın içinde mi, sizin evin içinde mi? Ha, evin içinde.
Evin içinde yani hep belliydi. Sabah kalkıyorsun okula gitmeden önce Osmanlı torunu olduğunu <laughs> hatırlatıyordu yani sana.
Ha. Köklerine çok bağlıydı yani.
Kesinlikle yani.
Şey mi acaba bu böyle bu burada yaşadığı zor hayata bir tepki gibi miydi sence? Bugünden bakınca nasıl görüyorsun?
Öyle galiba. Bir de küçük dünyada yaşıyorduk yani.
Ya şimdi senin ailen muhafazakar. <laughs> Sen Can abiyle benle tanıştıktan sonra solcu oldun mu? <laughs> <laughs> Bu arada Hüdaverdi Can Dündar'la çalışıyor. En yakın çalışma arkadaşlarından. Can abiye de selam olsun, izler o videoyu. Yani sen şeyi anlatsana biraz Hüdaverdi insanlara. Yani buradaki insanlar tamam AK Partili ya da Milliyetçi Hareket, yani Türkiye'nin sağcı partilerine sempati duyan milyonlar var yani burada, değil mi? Burada yaşayan yüz binler var. Onların psikolojisini biraz anlatsana yani.
Ya sürekli galiba çözdüm sayılır.
Anlayabildin mi bunu?
Sürekli depresyondalar. İki çeşitli neden var. Bir, zaten çok eğitim gören insanlar gelmedi ki. Dedem de daha önce sadece biraz köyde çalıştı, çobanlık yaptı. Sonra Almanya'ya geldi. Burada da yine vücudunla çalıştı yani. O kötü anlamda demiyorum da. Daha fazla beyinle az çalıştı diyelim. Bir hasretlik vardı içinde. Sürekli Türkiye'den gelen müzikler, o ailesini özleme hikayeler. Ama Almanca'da öğrenmediği için hiç Almanların ortasına giremedi yani. Sürekli hangi köyünden arkadaş varsa onlarla takılıyordu. İster kahvede olsun, ister camilerde olsun. Onlar zaten Türkiye'yi getirdi buraya yani. Hiç böyle Almanlara dalalım ne dedem istedi galiba ne Almanlar istedi yani. İkisi de istemediler. Biz kendi bildiğimiz yerlerde kalalım. Öyle rahatlar yani ama o hasretlik ve insan galiba biz severiz hasretliği galiba. Böyle acı çekmeyi. Filmlerden biliyoruz yani. Ben mesela duygusal olduğum anda herhangi bir aşk filmi izlerim ya da duygusal bir Türk filmi. Orada ağlarım, orada içimi dökerim. Ama normal hayatta böyle Alman gibi soğukumdur. Hiç kimse dokunmasın ama o duygusallığı ve dünya bana karşı gidiyor. Türk filmlerinde çıkarırım. Dedem ve babam jenerasyonu galiba biraz Almanlardan mı çıkarttı? Almanya'dan çıkarttı daha doğrusu.
Yani bu duygularla Türkiye'nin milliyetçi duygularına sempati besliyorlar.
Evet.
Gayet anlaşılır. Bazı insanlar bunu anlamıyor. Ben anlıyorum ya. Anlamayacak ne var? Bir yerde istenmiyorsan seni kabullenen, seni isteyen, senin söylemlerini söyleyen, dile getiren insanlara sempati duyuyorsun.
Bir de önemli
Popülist de olsa duyuyorsun yani.
değişen bir şey var. Çünkü burada parayı buldular ve Türkiye'ye gittikleri anda, döndükleri anda hep ya nasıl diyeyim gerçekten paraları dağıtıyorlardı, ev satın alıyorlardı. Burada çok küçük 5, 6, 7 kişi çok küçük evlerde yaşıyordu yani. Ve o kafayla Türkiye'de her şey daha güzel. Özellikle nasıl diyeyim babam mesela her sene şey diyordu dedem. Biz gelecek sene döneceğiz, gelecek sene döneceğiz, öbür sene döneceğiz. Ben niye burada bir şey yapayım ki yani o psikolojiyle?
Hı.
Birisi ters geliyor. Aklında ben daha iyisini yapacağım diye gelmiyor ki. Zaten seneye yokum yani düşünürsün. Galiba o da önemliydi. Sonra onu pardon kendimi geçiş yapayım da. Dedem 90'lı yıllarda amcam ikna etmiş yani. Baba bak biz dönmeyeceğiz. Hadi artık güzel bir araba al yani. Hep bu Ford'lar, Mord'lar bırak onları. 20 bin marka mı ne galiba bir Mercedes aldı ve o Mercedes'in alışıyla kendisine şey dedi galiba. Aa, komşumun sürdüğü arabasını sürüyorum şu anda ve ben bu ülkede kalacağım. Ben kalmazsam bile torunlarım, oğullarım, kızlarım yani. O önemli bir geçişti 90'lı yıllarda diye düşünüyorum.
Hı. Hala burada mı dedem?
Dedem son 3 senedir daha fazla Türkiye'de yaşıyoruz.
Nerede?
Ankara.
<laughs>
Yine de bir yazlık yere yerleşmedi yani. Yine Ankara yani.
Tam Ankaralı yani.
Sizin memleket de Ankara değil mi?
Evet, babam annem Balıkesirli.
Anne baba ikisi.
Ama hep böyle nasıl diyeyim, evde güçlü taraf hep o da kötü bir şey. Erkek tarafı olduğu için Balıkesirliyim diyemiyorum yani. Hiç oraya gitmedik <laughs> tatillerde sürekli baba ne dediyse o. Kötü bir şey aslında.
Peki senin çocukluğundan bugüne sosyalizasyonun ne diyorsun? Kendini nasıl hissediyorsun? İyi ki böyleyim diyor musun? Türkiye'ye gittiğinde kendini şanssız hissediyor musun? Almanları gördüğünde ya keşke Alman olsaymışım ya da Türkiye'ye gittiğinde bak bu Türk olsaymışım ya da iyi ki bu iki kültürle birlikte büyümüşüm, yoğrulmuşum mu diyorsun?
Vallahi şimdi sorsan kesinlikle Almanım diyebilirim yani. En azından Türk olmadığımı biliyorum.
Öyle mi?
Kesinlikle yani. Ne Türkçem zayıf, ne diyeceğimi bilmiyorum şu anda. Pas kimliğim belli. Türkiye'ye hiçbir faydam yok ve Türkiye'nin de bana faydası yok galiba. Anca bir siyasi tartışma olursa yani ilk sırada ölen bizleriz Almancılar olarak. Ama güzel olan şey her iki kültürden iyisini alabiliyorsun yani. Hiç nasıl diyeyim, Almanlar disiplinliyse eğer, Türkler o kadar fleksibel mi yani, her işi yapabiliyor.
Rahat.
Hepsi usta <laughs> çıkıyor birden. Onu kombinasyon yaparsan galiba çok güzel. İyi ki ne burada doğmuşum ki ve burada şey belli oluyor. Çabaladığın zaman istediğini gerçekleşebiliyorsun yani. Senin de nasıl başladığını gördüm yani. Hep kamerayla geziyordun, etkinliğe geldin tek başına. Küçük başladın ama arkasında durdun ve başardın. O işte yeni Almanya'yı belirleyen senin gibi, yaptığın gibi hikayeler yani. Burada isteyen kişi galiba başarabiliyor.
Aynen. Ne güzel anlattın Hüdaverdi. Örnek olarak beni vermen de ayrıca güzeldi.
<laughs>
<laughs> Peki Hüdaverdi, Türkiye'dekilerin bu Almanya'da yaşayanlara, tırnak içinde Almancılara bakışıyla ilgili ne diyorsun?
Ne diyorlar mesela?
Biliyorsun işte ya, şimdi söylemeyeyim, tatsız şeyler. Hepsi değil. Bir kesimi Almanya'da yaşayan Türkiye kökenlileri hor görüyor. Bundan haberin yoksa okey. Ben vardır diye düşünmüştüm.
Abi haklılar galiba. Çünkü bizim de nasıl diyeyim, burada 1000 euroya çalışanlar var. Ama Türkiye'de krallar gibi tatil, o parayla Türkiye'de krallar gibi tatil yapıyorlar ve bunlar görüyorlar ki aa, krallar yine geldi. Hatta o hikayeleri de biliyorum. Bazı arkadaşlarımız var. Her sene yeni araba alıp onunla Türkiye'ye gidiyorlar sırf gösteriş yapmak için. O yandan anlıyorum, öbür yandan ya gel oturalım masaya, sen derdini anlat, ben derdimi anlatayım ve bir araya gelelim. Ama biz de büyük bir yalanla genelde Türkiye'ye gidiyoruz. Oraya gidip aa biz sizdeniz falan diyoruz ama öyle bir şey yok ya abi. Biz <laughs> onlar ne biz onlar bizi istiyor ve biz sadece hayal dünyada aa, biz aslında buralıyız. Abi o sen benden daha iyi biliyorsun yani. Sen çok çalıştın orada. Almancının Türkiye'de parası bittiği anda Alman olacak hemen diye düşünüyorum yani. Çünkü onlar nasıl baş edecek? Adamlar günde 12 saat çalışıyorlar. Sonra ustaları geliyor, onları dövüyor.
Bilmem ne oluyor. Orada şirket açan şoförcüsü var. Öyle bir şeyler oluyor yani. Burada rahat, burada bir şey olduğu zaman git mahkemeye, git polise. Kimse seni şey yapamaz, sömüremez kolay kolay diye düşünüyorum. Ama açık bir ilişki kuralım yani. Ben buralıyım, sen oralısın ve genelde Türklerin bazıları buraya gelmek istiyor sonuçta ve oraya bir köprü kuralım da gelsinler isterlerse de. Bilmiyorum yani, çok konuştum, az anlattım yani.
Yo, çok güzel anlattın. Peki bir şey söyleyeceğim. Buraya gelenleri anlıyor musun? Zor mu buluyorsun gelenlerin geleceğini? Yoksa okey mi? Mutlu olurlar mı? Nasıl hissediyorsun?
Valla son gelenlerden çok memnunum. Sen de biliyorsun. Hepsi doktor.
<laughs> Çok doktor geldi.
<laughs> Ya bütün doktorlar şu anda geliyor buraya. Almanya'ya büyük katkısı olacak diye düşünüyorum.
Geçen hafta öyle bir rapor okudum. 5000 doktor gelmiş son birkaç senede.
Türkiye'den sadece.
Evet. Sanırım Hacettepe Üniversitesi'nin bir dekanı yazmış bir rapor.
Ya çok iyi ya.
Yani sadece Berlin, Almanya'ya değil. Türkiye'den çıkan yani. Sen burada doğdun, büyüdün. Sence Almanya'da ırkçılık var mı? Sen bunu yaşadın mı?
Var ama ben şeyi sevmem yani, sırf onlar ırkçı demek. Herkes başta kendi ırkını değil de o herkesin içinde bir ırkçılık vardır diye düşünüyorum. Ben de mesela Kürtleri hiç sevmezdim milliyetçi evden geldiğim için. Onlar hepsi kötüydü yani. Hatta yani benim sınıfta bulunan Kürtlere sokmadığımız laf yoktu yani. Çok kötüydü. Bugün gerçekten utanıyorum ve Alevlere karşı, Sunni olarak Alevlere karşı çok büyük bir ırkçılık uyguladık yani. Bence herkes başta kendisinden başlasın. Ondan sonra nasıl diyeyim o Opfer neydi Türkçesi?
Kurban.
Kurban olduğumuz yerlere geçelim.
Peki hangi noktada sen bunu anladın? Ya ben Alevilere, Kürtlere karşı ayrımcılık uyguluyormuşum dedin. O bilinçlenme nasıl gerçekleşti?
O tek tek geldi. Türkiye'de çok gezdim. Mesela Kürtlerle ilgili anlatayım. İstanbul'da bir oteldeydim. Çalışanla konuştum ve o nasıl diyeyim Kürtlerin düşündüklerini söyledi bana. Benim için nasıl diyeyim babaannem her şehit haberinde ağlıyordu ve oradan da bir nefret geliyordu yani. Ve o adamla yine de konuşmam da büyük bir ilk başarıydı yani. Tek tek oluyor bunlar. Sonra o anlattı orada bir şey ölürse, orada çocuklara bir şey olursa neler hissettiğini ve çok önemliydi. Ben dedim ulan aynı acıyı çekiyoruz yani. İkimiz de onların yaptığı savaşın kurbanıyız. Alevler de biraz farklıydı. Solingen şehrinde 93 yılında bir Türk ailesinin evini yaktılar. İnsanlar da öldü. O aileyle tanıştım. Ama yine de paraleller kurdum. Mesela Can abinin yaptığı bir belgesel var. Türkiye'deki şey Madımak yangının belgeseli var.
Madımak.
Onu izledim mesela. Ve şey düşündüm. Ben Almancı olarak niye benim kendim kurban olduğum olaya sadece ama Alevilerde susuyoruz birden. Madımak'ın yıl dönümü geldiği anda ya nasıl diyeyim 1000 kişi Solingen'i paylaşırsa 200 kişi Madımak paylaşır. O da genelde Aleviler paylaşır. Bir cem evini gezdim mesela. Orada da bütün orada ölen kişilerin resimleri vardı. Dedim ki yani şeyi bırakmalıyız. İki çeşitli mit zweierlei Maß messen diyorlar Almanlarla.
Hı.
Yani onu bırakmalıyız. Ve benim acım öbürünün acısından daha büyük olamaz yani. Sırf ben Sünni olduğum için, Solingen'de olay olduğu için o şeyden daha kötü değil. İkisi de aynı.
Hı.
İşte böyle bu çok önemli diye düşünüyorum.
Hüdaverdi, geçim sıkıntısı yaşıyor musun Almanya'da hiç? Mesela iPhone 13 almak istersen bugün alır mısın yoksa gerek yok bütçemi sarsar der misin?
<laughs> iPhone 12 aldım abi geçen hafta. <laughs>
İşte anlat onu yani, neler yaşıyorsun mesela bir telefon almak isterken, kendi evine çıkmak isterken, bir yerde oturup yemek yerken, arabanla, anladın mı yani ne demek istediğimi? Bir genç çalışan olarak, yani bir genç adam olarak parayla ilişkin nasıl Almanya'da?
Ya gelir olarak çok rahatım. Ya gerçekten yani istediğimi bu ay alamazsam öbür ay alabilirim. Mesela arabam da var, evde var, her şey var da galiba sorun bende, ben sanki yarın yokmuş gibi yaşıyorum. <laughs> Sen bizim Berlin geceleri biliyorsun yani. Genelde sen ödüyorsun da. <laughs>
O konuda biz ikimiz aynı olduğumuz için sıkıntı yok yani, yarın yokmuş gibi yaşıyoruz.
Ama yani oradaki sıkıntı galiba bende, yoksa ben çok rahatım gelir olarak.
Yani burada bir geçim sıkıntısı yaşamıyorsun.
Yok ya, genelde genel soru var yani, mesela çok sipariş ediliyor falan ama ben abimin ceketini mesela demin kırdım. <laughs> Abi dövme beni evde.
Kırdın mı?
<laughs> Ne kırması ya o.
Yırttın. Nasıl oldu o?
<clears throat> Valla çantayı taktım galiba sen.
Ha, ben de şey sandım, Berlin ruhu yani. Berlin'de biliyorsun yırtık bir şey giymek şey ya.
Abi ne yırtık giymesi, çıplak.
Sen Botrop'ta yaşıyorsun ya ama Berlin'i çok seviyorsun değil mi?
<laughs> He. Abi ben uzun vadeli komşun olacağım galiba eğer.
Artık gel Hüdaverdi yani. Bu arada ben bıktım.
Ya
Bu adam her hafta sonu gelip gece 12'de abi şu an geldim. Şu an geldim. Evet. Neredesin, ne içiyorsun, geliyoruz. Konum at.
ama bu date konulara bir <laughs> geçeyim abi istersen.
Tabii.
Ay başında gidelim en lüks mekanda. Ay sonunda önceden bir kart at da bana, menüye bakıyorsun.
Öyle mi?
<laughs> Pahalı mı değil mi ona göre hesap yapıyorsun.
Ha, hesap yapıyorsun yani.
Yapıyorum yani, eğer pahalıysa başka yere geçelim, o yemeği beğenmedim. <laughs> Daha ucuz yere.
Son olarak şeyi anlatsana. Sen AK Partili bir aileden geliyorsun. Şu an bilmiyorum ama zamanında onlar AK Partililerdi. Ya birçok insan öyleydi zaten. Ama sonra Can Dündar'la çalışmaya başladın. Evdekiler nasıl karşıladı bunu?
<laughs> Biraz ileriden alayım istersen. Ben okulu en kötü diplomayla bitirdim. Hatta 4 kere diplomamı daha iyi yapmaya çalıştım. Hep Hauptschulabschluss'ta kaldı yani. Almanya'nın en kötü şeysi. Ve kimse beni işe almak istemedi. Tır yıkama yerine gittim. Orada tırlar yıkadım dedim yani son halim böyle böyle geçineceğim ailemle falan eğer bir gün bir şey olursa. Birden telefonum çaldı. Yani benim açıdan. Ben daha yeni o Erdoğancılığı bırakmışım. Ben de AK Partiliyim yani. Böyle geziyorduk Türkiye'de her şey vatan için müziği dinleyerek. En son Audi'de yazlığa gidiyorduk falan. <laughs> O halden çıktım ve telefon çaldı birden. Bir Alman aradı beni. Bir daha verdi. Lütfen benim ofisime bir gelsene. Correctiv adlı bir yayın organı. Araştırma gazetecilik yapan. Gittim abi ofisine. Almanın karşısına oturdum ve bana şey sordu. Sen ne okudun? Ne yaptın? Ehliyetin var mı? Ben de hemen içimi döktüm. Zaten iş bulmuşum ya, 1000 euro ayrı alıyorum. Dedim ne diplomam var ne yüksek okudum, hiçbir şeyim yok. Dedi boş ver, ben de çok geç okudum. Ehliyetimi 26 ile yaptım. Hemen böyle çok rahattım. Ve ardından gerçek konuyu açtı. Şey dedi. Şu anda Can Dündar'la konuşuyoruz. Yakınlarda Almanya'ya gelecek ve sen Can Dündar'ın yanında Ausbildung yani stajını yap istiyoruz. Adam ne şeysiz şey mi sordu yani sen Erdoğan'la ilgili ne düşünüyorsun falan. Ya bu kadar özgür bir kurum diyorum. Ne hiç Erdoğan'a karşı bir şey yaptın mı ya da Erdoğan için bir şey yaptın mı? Dedim <laughs> ayda ne kadar veriyorsunuz? <laughs> Çünkü ben hayatımda gazeteci olmak istemedim yani. Ben bir şey yazdığım anda bir şarap şişesi yanında olması lazım. Çünkü iyi bir şey değil yani. Yazmayı da sevmiyorum. Dedi şu kadar ve şu kadar. Ben de dedim tamam nerede imzalayayım? En azından şu anda tır yıkama yerinde çalıştığımdan daha fazla. İmzaladım kontratı, eve gidiyorum. Annem de babam da sürekli baskı yapıyor. Oğlum iş bul, iş bul, iş bul. Böyle yapamazsın, geçinemezsin. Sen de aile kurman lazım. Masadayız abi. Dedim anne baba ben iş buldum yani, staj buldum. Aa sevindiler, oğlumdan bir şey olacak falan. Dediler ne yapacaksın? Dedim gazeteci olacağım. Aa iyiymiş tamam ama ya böyle şey elle çalışan abi mesela polis yani. Polis ve gazetecilik öyle şey bizim ailede şey değildir. Ama Can Dündar'ın yanında babama baktım sinirlendi.
Küfür ediyor.
<laughs> Annem baktım ağlıyor. <laughs> Dedim ulan <laughs> keşke sevinçten olsa ama yani o günler bayağı zordu yani. Herkes o Can abiye saldırıyı düşünüyordu.
Hı.
Herkes onu konuşuyordu. Annem de şeydi, oğlum da ölecek yani yolda.
İş bulduğun için ağladı annen yani.
<laughs> Babam da kızdı yani. Sonra stajımı yaptım. İnanılmaz çok şey öğrendim yani. Gerçekten sadece hoca değil, büyük bir abi de benim için oldu. Ve geçen doğum gününde yazdım yani. Abi ikine tanıştık yani. Beni tır yıkama yerinden kurtardın. O da bana şey yazdı ya. Zaten bizi bağlayan nokta tırlar. <laughs> Tırlara haber yapıp seni tırlardan kurtardım yani.
<laughs> Süpermiş ya. Hüdaverdi, çok teşekkür ederim.
Abi ben çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi ya. Bu da böyle bizim bir hatıramız olarak kanalda kalsın. <laughs>